Merhaba arkadaşlar, bugün yerde lav var oyuncak parkta. Ben bir dünya buldum. Bir dünya var. İyice öylemeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi annemize yerde de var 1, 2, 3 dediğinde biz hemen yukarıya çıkmak zorundayız. Yerde kalan sıfırıncı oluyor, üçüncü oluyor. Yani
O zaman başlayalım.
Hadi.
Hadi şimdi yürüyün biraz. Yerde lav var.
Oyun oynayayım.
Hadi inin bakalım. Yerde lav var. <laughs> Cihat elendi. Hadi inin. Yerde lav var. Oo, Cihat zaten çıkmış. <laughs>
biraz uzaklaşalım buradan.
Uzaklaş. Yerde lav var.
Arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Cihat, yerde lav var. <laughs> Elvin, sen kurtardın.
Arkadaşlar şimdi bakın size bir şey daha göstereyim. Bakın.
Benim hadi.
Neyse şimdi yapmayayım.
Yerde lav var Elvin.
Hadi. Orada bebek bile çıkartayım mı?
Yusuf, dön bakayım biraz. Yusuf, yerde lav var.
Yallah.
<laughs> Cihat, zaten sen hiç inmiyorsun yerde lav var diye. Yerde lav yok. Yerde lav var. Oo, baya iyisiniz ya.
Yerde lav yok.
Yerde lav yok.
Ben buraya çıkabilir miyim? Ben şöyle uzaklaşalım, şuralara gidelim arkadaşlar. Burada.
Bacımıcı da izleyelim.
Yerde lav var. Oğlum çok uzağa gittin. Yusuf elendi sanki.
Evet.
İlk önce atlayan Elvin.
Evet.
Arkadaşlar oy. <laughs> İkinci geldim ben.
Evet. Koluna ne oldu senin?
Arkadaşlar ben evde havuç domates çıktım. Diğer olmadı çizimi çıkıyordu. Buraya çıktı. Birkaç gün oraya.
Derisi çıktı. Ama çok kötü.
Sonra da bunu böyle yapacağız.
Yerde lav var bu arada. Evet. Yusuf, yerde lav var. <laughs> Cihat kaldı bu sefer. Yusuf in in, yok gel. Lav yok, in. Cihat orada kaldı. Yerde lav var. İn aşağı. Hadi şimdi el sallayın, oyuna devam edelim.
Güle güle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Pardon, burada bir tane çocuk vardı. Hadi gel Cihat. Cihat, yerde lav var diyeceğim. Hayır. Cihat, yerde lav var. Tam yerde lav var oğlum, kaçsana. Aferin sana.